Diğer bir ürünümüz Smart Patch. Smart Patch ile ilgili şunu söyleyebilirim. E, isminden de anlayacağınız gibi akıllı bant anlamında. Neden bu kadar işe yarıyor? Neden bu ismi verdik bu ürüne? Aslında vücudumuzun bütün sistemlerini dengeleyen bir üründen bahsediyorum. İçeriğinde birçok etken maddeyi barındırıyor. Aynen Power Patch gibi şu anda dünyada eşi ve benzeri olmayan bir ürün. Bu ürünün içeriğindeki etken maddeleri, yani bugün sadece bir kolajenden bahsedeceğim. Sadece bir kolajen, kaliteli bir kolajen almaya kalksanız beş yüz T L ile iki bin T L arasında sıvı formları var. Ve bunu bir ay boyunca kullanacaksınız. İkinci ay kullanacaksınız, üçüncü ay kullanacaksınız, sonra etki etmeye başlıyor. Çünkü bu kolajen şu anda bizim ürünümüz hidrolize kolajen, yani hafifletilmiş kolajen, vücudun kullanabileceği formda ve günlük dozu karşılayacak şekilde içinde mevcut. Bu ürünün içeriğindeki etken maddeleri hepsini bir arada kullanılması zaten ürünün ismini ortaya çıkarıyor. Smart Patch anlamına geliyor. Bu ürün ne işe yarıyor? Bu ürün nasıl bir etkisi var? Vücudumuzda sistemler var. Dolaşım sistemimiz, yani kalp damar sağlığımız açısından dolaşım sistemimiz. Beyin fonksiyonlarımız için merkezi sinir sistemimiz, bağışıklık sistemimiz, immün sistem dediğimiz sistem, endokrin sistem dediğimiz hormonlarımızı dengeleyen sistem, sindirim sistemimiz, solunum sistemimiz, kas iskelet sistemimiz, saydığımız zaman bir sürü sistemimiz var. Hastalıklar bu sistemlerin bozulmasıyla ortaya çıkıyor demiştik. Bu ürünün içeriğindeki etken maddeler kas iskelet sistemine etki ediyor. Magnezyum, D vitamini. Bunlar kas iskelet sistemine etki ediyor. Aynı zamanda kalp damar sağlığı üzerine etki eden kırmızı Kore ginsengi, lesitin dediğimiz durum, etken maddeler bu ürünlere etki ediyor. Bununla beraber şöyle şuradan devam edelim. Solunum sistemi üzerine etki eden etken madde, kırmızı Kore ginsenginin içeriğindeki özellikle saponinler, akciğerlerimiz üzerine olumlu etkileri vardır. Bağışıklık sistemimiz üzerine olumlu etkileri vardır. Merkezi sinir sistemimiz üzerine olumlu etkileri vardır. İçeriden toksinleri temizleyen en önemli etken maddelerden biridir saponinler. Kırmızı Kore ginsengi bu süreçte vücudumuzun temel yapı taşıdır ki bağışıklık sistemimizi dengeleyecek en önemli etken maddelerden biri dünyadaki kırmızı Kore ginsengidir. Çünkü doku ve organlara oksijen taşınmasına yardımcı olur. Dolayısıyla solunum sistemimizin düzgün çalışmasına yardımcı olduğu için ciğerlerimizin temizlenmesi, oksijen miktarının artmasına destek olan bir etken maddedir. Bu anlamda olmazsa olmazdır diyorum bu süreç için. Ben hususi olarak söyleyeyim, bu süreçte düzenli olarak zaten kullandığım bir üründü. Bu süreçte ikişer tane yapıştırıyorum bağışıklık sistemimi daha da kuvvetlendirmek için, vücudumun ihtiyacını karşılamak için. Çünkü vücudumuzun şu anda dışarıdan gelen bütün Zararlı maddelere karşı daha koruyucu olmamız gereken bir dönemdeyiz. O yüzden çok önemli. Bu anlamda bu ürün içeriğindeki kolajen, hidrolize kolajen dediğimiz durum aslında vücudumuzun bir anlamda mihenk taşı. Neden bir anlamda mihenk taşı? Vücudumuzun ciltten başlayarak kas iskelet sisteminden bağ dokuya kadar, tendonlarımıza kadar, kıkırdağımıza kadar tamamı aslında kolajenlerden oluşuyor. Eğer vücudumuzdaki kolajen miktarı azalırsa dolayısıyla o bölgede bir problem oluşmaya başlıyor. İşte dizlerimizdeki kolajenin eksilmesine bağlı kireçlenme dediğimiz durum. Hatta ve hatta ileri evrede artık dayanamayıp kıkırdağın tamamen dağılması ve diz, diz bölgemizde protez takılmasına kadar giden bir durum oluşuyor. Omurgamızdaki yaşanan bir problemde fıtık durumları, e, boyun bölgemizdeki düzleşme tamamen kolajen eksikliğine, bu bölgedeki sıvıların azalmasına bağlı oluşuyor. Bu anlamda bu ürün vücudumuzdaki kolajeni destekleyerek eklem, kas dokusunun toparlanmasına yardımcı oluyor. Her zaman söylediğimiz gibi bunlar birer ilaç değil. Vücudumuzun ihtiyacı olan etken maddeleri sağladığı için vücudun kendi kendine onarılmasına yardımcı oluyor. Vücudumuzda hücrelerimizin bir yenilenme süreci var. Örnek veriyorum, işte cilt hücrelerimiz yirmi bir günde yenileniyor. İşte akciğerlerimiz altı ayda yenileniyor. Ee, yine eklemlerle ilgili kıkırdak dokumuz iki ile altı ay arasında yenileniyor. Bu ürün için özellikle vurgulamak istediğim bir nokta var. Eğer sağlıklı yaşamak için kullanıyorsanız zaten e, herkesin bildiği gibi düzenli bir şekilde ne kadar kullanırsanız uzun süre, sürekli kullanabildiğiniz ürünler bunlar. O kadar faydası var. Eğer bir problem için kullanılacaksa bu ürünün işe yarayıp yaramadığını en az iki aylık bir sürede anlayabilirsiniz. Yani bir kıkırdak problemi, bir eklem problemi varsa bir kişinin iki ayda anlayabilirsiniz bu ürünün faydasını. Bir insan zaten bu ürünü sadece işte dizimdeki problem geçsin diye kullanıyorsa bırakın kullanmasın. Çünkü vücudumuzun ihtiyacı olan bir etken madde bir günde, bir haftada, yirmi günde düzelmez. Hadi düzeldiğini varsayalım, tekrar bozulur. Bu ürünü kullanmıyoruz. Kullanmadan önce eğer bir problemimiz varsa, ben hep şöyle örnek veriyorum. Bir problem yaşamış birine, eklem problemi yaşamış birine. Genelde bu kişiler otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında oluyor. Şu soruyu sorun bu kişilere ya da şu anda aranızda varsa bu problemi yaşayan kendisine sorsun. kırk yıldır, elli yıldır vücuduma ne kadar sağlıklı baktım. kırk yıldır, elli yıldır baktığım vücudumda bu problemler ortaya çıktı. Eklem problemleri yaşıyorum. Dolayısıyla şu anda bu sorunlar var. Vücudumda bu problemi yaşamamın sebebi Eksik beslenme, yanlış beslenme, bu problemin, bu etken maddelerin vücudumda olmaması. E peki ben bu etken maddeleri vücuduma almıyorsam demek ki bu problem bende var. Ve ben bu ürünü kullandıktan sonra geçiyorsa ben bu ürünü düzenli kullanmalıyım. Aslında mantık bu olması lazım ki tekrardan aynı sorun yaşanmasın. Genelde insanların beklentisi şu oluyor. Ben iki tane, üç tane bant yapıştırayım, bu problemim geçsin, bir daha da hiçbir zaman olmasın. Dünyada böyle bir şey yok. Olamaz da. Çünkü vücudumuzun günlük ihtiyacı olan maddeler bunlar. Eğer zaten bu kişiler günlük olarak bu etken maddeleri vücuduna almış olsaydı bu problemleri yaşamıyor olurlardı. O yüzden günlük olarak almamız gerekiyor. Ben hep şu örneği veririm. Biz günlük iki defa, üç defa yemek yiyen insanlarız. Buna rağmen vücudumuzun birçok etken maddesi hala eksik. Biz bir gün yemek yiyip bir hafta, on gün, yirmi gün, bir ay yemek yemeyelim diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Neden? Günlük ihtiyacımız olan gıdaları almaya çalışıyoruz. Bu etken maddeler de aynı şekilde günlük ihtiyacımız olan etken maddeler. Kırmızı Kore ginsengi ne işe yarar? Vücudun yenilenmesine yardımcı olur. Cildin hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Merkezi sinir sistemi üzerine etkileri inanılmaz derecede yüksektir. Hafızayı kuvvetlendirir. Açlık hissini, kan şekerini dengeler. Özellikle çok güçlü bir afrodizyaktır. Bu anlamda problem yaşayan kişiler için de inanılmaz etkili bir üründür. Saponinlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Dünyada bilinen en güçlü doğal antioksidanlardan biridir. Bunun üzerine şu anda doğada bilinen bir doğal antioksidan yok. otuz iki türü bulunuyor Kırmızı Kore ginsenginin içinde. Vücudumuzu toksinlerden temizleyen bir etken maddedir. Vücudumuzu içeriden temizlemeye yardımcı olur. Bu anlamda etkilidir. Bu ürün içeriğinde Camellia sinensis vardır. Yeşil çay olarak bilinir. Doğada bilinen gerçek yeşil çaylardan biridir Camellia sinensis. En önemli özelliği sindirimi kolaylaştırır. Vücuttan ödemin atılmasına, fazla sıvının, hücre dışı sıvı dediğimiz sıvıların atılmasına yardımcı olur. Ödem oluşumunu önler. Merkezi sinir sistemi üzerine de olumlu etkileri vardır. Lesitinin faydaları bu ürün için aynı zamanda bu ürün bir anlamda da koruyucu etkisi vardır. Ürünün içeriğindeki etken maddelerin doğal yollarla korunmasındaki en önemli etkenlerden biri de lesitindir. Bu anlamda bu özelliğiyle beraber kalp damar sağlığı üzerine inanılmaz etkileri vardır. Kolesterol üzerine etkileri biliniyor. Beyin fonksiyonları ve karaciğer fonksiyonları üzerine olumlu etkileri vardır. Üçüncü ürüne kadar üç ürün sağlıklı yaşamak isteyen herkesin kullanması gereken, düzenli olarak kullanması gereken ürün gruplarıdır. Yaşlı genç olmasına bakmaksızın yediden yetmişe herkes kullanabilir. Bu dönemde çocukların da kullanmasında katkı vardır. Normal şartlarda hani sağlıklı yaşamak amaçlı kullanılır ama bağışıklık sistemi açısından da bu dönemde çok çok önemlidir. Kullandırabilirsiniz. Bebeklere önermiyoruz. Bebek kimdir? Bebek sıfır bir yaş grubu, yeni doğan olarak kabul edilen gruba önermiyoruz. Çünkü bu dönemde zaten anne besleniyor. Ee, şunu soruyorlar, emziren anneler kullanabilir mi? Tabii ki ekstra bir durumu varsa muhakkak doktoruna danışsın ama normalde bu ürünler ilaç değil. Bu ürünler vitamin mineral takviyesi. Anne ne yiyorsa ne içiyorsa süt o oluyor. Bebek onunla besleniyor. Bu anlamda annenin sağlıklı beslenmesi, bu vitaminleri ve mineralleri alması vücuduna çok önemli ki zaten bebek annenin sütünden bu anlamda faydalanmış oluyor. Üç ürünü hayatınızdaki herkese doğru bir şekilde tanıtmanızdan yanayım. Peki bu ürünü nasıl doğru tanıtabiliriz? Şu anda kişilerin en çok ihtiyacı olan şey bağışıklık sistemi. Bu özelliğini vurgulayabilirsiniz. Artık insanlar bel ağrısından, baş ağrısından ziyade daha çok bağışıklık sistemi üzerine duruyor. Özellikle bu ürünler bağışıklık sistemi üzerine inanılmaz etkileri var.